Alışveriş için bir mağazaya girseniz aldığınız şeyin ne olduğu hiç önemli değil. İster mont alın, ister koltuk. Oradaki satıcıya fikrini sorduğunuzda çoğunlukla bu ürün çok satıyor diye cevap veriyor. Neden size çok yakıştığını bunu diyor. Ya da aldığınız koltuk, sandalye, sehpa için evinizi bilmesi lazım ki evinize uyar diyebilsin. Oysa hiç alakasız şekilde bu ürün çok satılıyor diyor. İnsanlar şartlandırılmış bir film izlemek istiyor. Önce onun aldığı puana bakıyor. Bir konuda video izlemek istiyor. Aynı konu aynı başlıkta iki video karşısına çıkınca izlenme oranı çok olanı izliyor. Oysa her insan farklı mıdır diye sorduğumuzda tabii her insan ayrı bir dünyadır diyorlar. Bu nasıl ayrı dünya? Aynı şeyleri izleyip aynı şeyleri giyiyor. Evlerini aynı şekilde dekore ediyorlar. Müzik dinlerken bile herkesin dinlediğini dinliyorlar.